Selamünaleyküm. Altınözü 25.12.2023 Yunushan Mahallesi Gelinler Dağı. Şu an size mağaranın içini göstereceğim. Evet.
Çok kayacak.
Girişleri de var.
Gel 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 gel. İçeride birisi var mı?
Evet, şu anda içeri geçiyoruz.
Yoksa İçeri.
Evet, içeri duruma.
İçeri geçtim.
Aferin sana boks.
Baba bak. İçeri dalmış.
Evet.
Ne hale geldi. Bak. Bak. Çıktım ben buradan. Geçtim. O ne? Lan. Ne?
Bekle boks.
Bu ne ya? Ben de içine gireceğim.
Evet, şu anda mağaranın içindeyiz.
İçine girdim ben. Bak, baba bak atmış da.
Evet.
Ayak kayası.
Hadi gel, hadi gel çıkacağız.
Benim kafam.
Aleykümselam abi. Evet, burası da çıkış. Giriş çıkış karışık. Büyük ihtimalle buraya yarasalar gidiyor.
Bakın arkadaşlar, duvarlar çakal. Baba burada deprem olmuş, çatlak burası çatlak.
Evet arkadaşlar, şu an size yok Yok, şu an size mağaranın içini gösterdim. Allah'a emanet olun.